Çok etkileyici bir söz duymuştum. Kimse kimseyi kaybetmez. Giden yenisini bulur, kalan da kendisini. Gidenin arkasından üzülmeye değmez. Giden gitmiştir. O gidenin arkasından çektiğin acının, eziyetin hiçbir faydası yok. O geri dönse de belki sana artık eskisi gibi yararı olmayacaktır ya da yararı olsaydı belki gitmeyecektir. Seni sevseydi sende kalmaya devam ederdi. Senden giden birisi seni sevmiyor demektir. Ve sen seni sevmeyen bir insan için hayatını bu kadar acı içinde yaşamamalısın. Gidenle vedalaşmayı öğren. Gidenin arkasından su dökmeye, geri gelmesini bekleme. Gideni gönder. Hayatına devam et. Bazen kötü görünen her şey zamanla iyi hale gelebilir. Bugün o senden gittiğinde, gittiğini kabul edebildiğinde belki daha iyisini hayatında yer açabileceksin. Belki daha iyisini bulamayacaksın ama o giden artık seni sevmiyordur, vedalaş onunla. Zaten onunla iyi olsaydın gitmeyecekti. Gidiyorsa zaten seni sevmiyordur. Onunla vedalaş ve hayatına devam et. Hayatına devam et ki hayatın daha güzel günlere çıkabilsin. Orada takılır kalırsan, saplanır kalırsan sadece acı çekiyor olacaksın. Yoluna devam et. Hayatına devam et. Gidenle vedalaşabiliyor musun? Hayatına devam edebiliyor musun? Takılıp kalıyor musun? Hadi gel bunları bize yorumlarda anlat. Ich freue mich auf Ihre Kommentare.